Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den harika, muhteşem fotolarını sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalmıştır. Arkadaşlar, sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.